Arkadaşlar herkese günaydın. Sizin için sabahın köründe video çekiyorum. Kalktım. Şimdi Ankara'dan yeni geldim İzmir'e. Fena balıklar getirdim. Öyle böyle değil. Şimdi yavaş yavaş size bir göstereyim. Bu videoyu kaçırmayın. Niye? Yunus'un nasıl kafalı Yunus olur? Yavruyken belli. Onun şeyini açıklayacağım. Yemler var. Hangi yemlerle beslemeniz gerekiyor? Çünkü Yunus'ta kabız ve iç parazit oluyor. Proteini kaçırırsanız. Onu açıklayacağım. Bir de Yunus hakkında genel bir bilgi vereceğim. Bakın bakın dişi. Çok güzel balıklar getirdim. Yoldan geldiği için biraz yıprandılar. Şunlara bakın. Bak yavrulara bakın. Bak yavrulara bakın. Şu bizdeydi. Bakın. Kafa yapısını görüyorsunuz mu? Şuna bakın. Bak daha neler göstereceğim size. Şuna bakın. Kafaya bakın. Hatta minnaktaki kafaya bakın. Şundaki. Bak küçücük. Şimdi geçen arkadaş yazmış. Balık 6-7 santim erkek, 5-6 santim dişi dedim. Şu yani şunun gibi ufacık. Onun neresi 5-6 santim diyor. Ya hava fit şeyden anlasana. Hava şeyinden, taşından. Ufacık balık. Ha ben böyle yakın çek mesela şunu yakın çekiyor. Bu 20 santim gibi gözüküyor. Halbuki bak balığa bakın. Yani şu balık yani. <laughs> Ufacık. Neyse arkadaşa düzgün bir şekilde anlattım. Anlamıştır umarım. Balıklar küçük yani. O çiftleşen balık şuydu bakın. Şu erkek buydu bak. Şu. Değil mi? Kocaman değil mi? Ama halbuki şu erkek bakın. Ya şu anda bile 7-8 santim yok şu erkek. Şu anda bile. Bakın. Yanındaki erkekle anlarsınız farkını. Şu üsttekiydi şu. Ha o zaman çok ufaktı zaten. Daha küçüktü. Neyse konumuza gelelim. Şimdi arkadaşlar ben küçük balıklar aldım. Bu balıklar iyi pahalı ama. Arkadaki ufağa bakın. Bunların hepsi dişi. Birkaç erkek. Şunları. Şuradaki kafa yapısına bakın. Yani bu balığa zaten kafalı olur mu dememe ihtimali var mı? Şuna bakın. Boyunu göstereyim. Yakından çektiğim için karışıyor. Şunlar gene aynı. Yani bu türde bu balıkları, bu kafayı bulmanız çok zor. Vermiyorlar. Bu balığı hangisini veriyorlar biliyor musun? Şunu veriyorlar bak şu işte. Şu şekil verirler. Şunu veriyorlar. Bak tekrar gösteriyorum. Size bunu veriyorlar. Bunun da ırkı sağlam ama hiçbir zaman böyle olmayacak. Böyle olmayacak. Görüyor musunuz? Bak ondan çok çok küçük. Bak bir buna bakın, bir buna bakın. Ondan çok çok küçük. Aradaki farkı anlatabiliyor muyum? Ya da arka tarafta göstereceğim size. Aynısı eşi var mı? Mesela tekrar göstereyim şu.
Balığın boyuna bakın. Şuna bakın. Gene keza. Ya da şuna bakın. Bak minnacık. Bu en ufağı şu ortadaki. Ama kafasına bakın. Üstündeki kum beyaz benek değil. Şunu veriyorlar size. Bak bu da kötü değil. Kötü değil bu balık. Yani şu balık kesinlikle kötü değil. Daha kötüleri var tabii. Bunun ırkı da sağlam ama bu çıkaramamış kafayı ama hiçbir zaman şunun gibi olmayacak. Şunun gibi olmayacak. Bak bu ufacık bu balık. Boyunu şöyle göstereyim. Şunun gibi olmayacak. Anlatabiliyor muyum? Bunun gibi olmayacak hiçbir zaman. Yani benim erkeğim de çok üst bir erkek değil. Hadi böyle olursa şükredin. Şu büyük erkek gibi olursa şükredin. O ilk gösterdiğim balıklar. Ama şunlar, bak bunlar, bunlar, bunlar efsane. Bu zaten biraz büyük. 1,5 yaşında var. Şunlar, şu. Bunlar öyle bir kafa çıkaracak ki balık kafadan gözükmeyecek. Balık kafadan gözükmeyecek. Bunun formu da çok güzel. Bu da küçük. Ama kafası öne doğru gitmiş. Ben öne gideni pek sevmiyorum. Yine de aldım dişi diye. Irkı çok güzel çünkü. Aha. Size Yunus bulabileceğiniz en iyi kalite bu. En iyisi bu. Bu iş yapar. Bu balık ne olur biliyor musunuz? Şöyle bir şey olur. Bak şu benim erkek gibi olur. Çok üst bir erkek değil. Çok kötü bir erkek değil benimki. Ama benim bu erkek küçükken bundan daha iyi kafalıydı. Bundan daha iyiydi. En fazla böyle olur. Balığın kafası. Böyle. Bundan üste gitmez ama mesela benim beyaza bakın. Şuna bakın, erkek bu. Kafa yapısına. Yukarıya kocaman fırlatacak bu kafayı. Çok güzel balık olacak. Ya da şuna bakın. Bak küçücük kafa çıkıntıyı görüyorsunuz mu? Bakın. Daha ufacık bak balığa bakın. Yani balığı alırken kafasının çok önemli. Çıkıntı olacak. Kafasındaki çıkıntıyı görmeden alırsanız balığınız hiçbir zaman ister soğuk suda tutun, ister buzdolabına atın. Balığa eziyet etmeyin. Olmaz. Yani balık kafalı olmaz. Balık küçükken kendini belli edecek. Bak bakın. Bak en ufağı bu. Şöyle göstereyim. En ufağı. Balığın kafasının üzerine bakın. Gördünüz mü çıkıntıyı? Bakın. Yani balık bu belki 2 santimdir bu balık. Bak. Yani balıkta hiçbir çıkıntı yoksa olmaz. Ada hele şu boya gelmiş balık bak. Şu boya gelmiş dümdüz kafası. Ya bu balık ne olacak daha? Şunun gibi düşün bak. Bunun şu daha çok küçük. Şunun şu boya geldiğini düşünün. Dümdüz ama. Ya olmaz abicim, bu saatten sonra çıkaramazsın onu. Yani bu saatten sonra dediğim balığın ırkında yok. Balığın ırkında varsa zaten bak kafalı olur. Ufacıkken kafalı olur. Görmüyor musunuz kafaları? Göstereyim buyurun. Küçücük bunların hepsi. Ufacık.
Daha nerede o gerileri? Daha çok bak şu çok küçük. Sivri, çok sivri çıkaranlar var. Şu. Şu taşın yerini değiştirdim de şu ortadaki kum, yerdeki kumu havaya kaldırıyor sürekli. Bakın. Boyuna bakın, balığın kafaya bakın, görüyor musunuz? Yani kafalı balık kendini belli eder. Kafasız alıp da sonradan abi soğuk suya koy, dip yemi ver. Kafalı öyle oluyor, bakmasan öyle yapanlar, öyle bir şey yok arkadaşlar. Balığın ırkında varsa, bu en zayıf balığın benim ırkı <laughs> en kötü ama olacak, bu da olur. Balığın ırkında varsa kafası zaten gördüğünüz gibi küçücükken olur. Bakın küçücükken koca kafalı oluyor. Koca kafalı. Aa bak şu. Şunda çok az var. Bu 2-3 tane farklı aldım. Farklı birinden aldım. Demek istediğimi anlamışsınızdır inşallah. Bak bir şuna bakın. Kafası neredeyse yok gibi. Aynı boyda şuna bakın. Bakın aynı boyda. Belki bu daha küçük. Yan yana gelse şöyle göstereyim. Yani kafası belli olur. Ufacıkken bile kafası belli olur. Onun için Yunus alırken kafasındaki çıkıntıyı görün, öyle alın. Ha benim popülasyon çok. Bir buçuk ayım kaldı, taşınacağım. Bunu 3 akvaryuma böleceğim. Ha, ama şu anda bölememeye de bilirim. Yani bunda da devam edebilir. Arkadaşlar şöyle bir şey. Yani bilinen yanlışlar. Yunus 300 litre akvaryum ister. Doğru. Sen nasıl 3+1 ev istiyorsun? 2+1 evde zorlanıyorsun. 1+1 evde yaşayamam diyorsan haklılar. Herkes büyük geniş ortam ister. Ama burada 25-30 tane balık var. Bunlar hep burada büyüdü bakın. Şunlar küçücüktü. Şunlar geldiğinde şu kadardı. Ufacıktı. Bakın yani 7-8 santim, belki 9, 8, 9 oldu. Şu burada büyüdü. Kocaman oldu bak. 15'ten fazladır. Şu beyazlar küçücüktü. Önceki videolarıma bakın, burada büyüdüler. Bu dişi. Şunların hepsi dişi. Bir erkeğimiz var. Bu da dişi. Beyazlar. Bu da dişi. Bunların ırkı da çok sağlam ama beyazlar bak. Şunda çok az kafa vardı. Neredeyse yoktu. Bak bu da kafası çıktı. Ama vardı. Yani ben anlıyorum onun kafa çıkaracağını. Ama bu beyaz balık, bak bu beyaz balık hiçbir zaman bu olmayacak. Arkadaki bu olmayacak. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir zaman. Bu kocaman bir kafa yapısına sahip olurken bu beyaz ortalama bir kafa yapısına sahip olacak. Mesela şu bir önceki ırkın balıklarıydı. Ben buna pek ümitli değildim ama kafası vardı. <clears throat> Güzel oturdu. Yani yukarıda hacimli bir şey kafa oturdu. Şu arkadakinden bahsediyorum. Şundan. Şundan. Şu dişi. Kafası şaşırdım yani. Gerçekten kütleli bir çıktı. Normalde hani ince hafif bir şey çıkar diye düşünüyordum. Şöyle bir şeydi küçükken. Aynı böyle bir şeydi. Bayağı güzel çıktı onun kafası. Güzel yani. Bundan ben çok şey bekliyorum. Bu güzel bir form alacak bu balık. Daha kocaman bir hale gelecek eminim. Bakın.
Şöyle göstereyim. Ben yem verdim biraz önce de. O 8 dakika olmuş, eyvah. Daha yemleri tanıtacağım. Güzel. Şimdi bunların hepsi, bir tane küçük beyaz getirmişim. Bunların hepsi büyüyecek burada. Göreceksiniz. 300 litre falan, 150 litre ancadır. 160 litre. Bunların hepsi burada kocaman olacak. Hepsi kocaman olacak. 17-18 santim olacak bütün balıklar. Hani nerede 300 litre gerekiyordu? Yok öyle bir şey. Ama dediğim gibi tabii ki herkes büyük ev ister. Nasıl sen büyük ev istiyorsan bunlar da rahat etmek için büyük hacim ister. Orası doğru. Ama imkan yoksa da bunların hepsi gene kocaman olacak. Yok yanık kalır, yok cüce kalır. Öyle bir şey yok. Beslemeyle alakalı. Ha burada gene çok erkek var. Bir büyük erkek var ama 3-4 tane küçük erkek var burada. Bunlar baskınlık zamanı kavga edebilir mi? Eder. Ama bir kaya şuraya koyarsın, bir kaya buraya koyarsın. İki de saklanma alanı koyarsın dişilere, yine beslersin. Beslenmez diye bir şey yok. İmkanlar çerçevesinde her şey olur. Ama imkanınız varsa tabii ki 300 litre, tabii ki 500 litre. Benim önceki videolarıma bakın, yarım tondu akvaryum. Öyle olmasa daha iyi. Ama imkan yoksa da bunlar böyle bu boyda kalır, cüce kalır. Böyle bir şey yok. Bunların hepsi <laughs> 20 santim balık olacak. İzle göreceğiniz hepsi 20 santim. Şunlara bakın, bak şu ve şu en ufakları. Görürsünüz ilerleyen şeylerde bunlar en az 17 santim. Dişi bunlar bu arada. O yüzden 15-17 santim diyorum. Bakın kaliteyi görüyor musunuz? Hele şuna bakın, minnaklığa bakın. Allah'ım küçücük. Yani şöyle göstereyim size. Ama kafasındaki çıkıntıya bakın. Daha ufacık. Bakın. Onun için şey yok, sıkıntı yok. Bunlar hepsi kocaman olacak. Beraber göreceğiz. Siz de buradasınız. Ben de 3 ay sonra bunları tanıyamazsınız. 3 ay. Şimdi en önemli konu. En önemli konu. Şöyle döneyim. Şimdi Yunus'ta bir hastalık var arkadaşlar. Forumlara da çok atıyor arkadaşlar. Gözü şişiyor. Gözü şişiyor. Gözü şiştikten sonra da şimdi iç kabızlık, iç parazit yapıyor. İç parazit göze vuruyor. Göz düşecek gibi oluyor. Millet diyor göz fungusu. Göz fungusu değil arkadaş. Bu Yunus has bir şey. Yunus has. Bildiğiniz iç parazit değil. Verdiğiniz yem şu İnve'nin dip yemi. İnve'nin ithal. Ama millet bunun alabalık yemi veriyor. Daha kötüsünü. Bu bile kabız yapıyor bak. Kabız yapıyor. Birkaç balık kaybettim. Bunu haftada maksimum 2 kere. Bunu verdikten sonra hemen arkasından ya Tetra Pro Enerji ya Tetra Pro Algia veriyorum hemen. 2 gün direkt bunlarla besliyorum. Çünkü o bunun verdiği proteini Bu proteini hemen balık sindirsin, alsın, dışkılasın. Dışkı yapmazsa direkt balık iç parazit. Bak dışkı zaten böyle katı oluyor. Öyle Yunus da çıkmaz. Bu eğer dışkı burada kalır, devamı gelmezse bu balık gitti. Bir hafta ölür. Gözleri şişiyor, hızlı nefes alıyor, köşeye geçip kararıyor. Bunun tedavisi yok. İster ağızdan flagi verin, ister sera baktobura yatırın. Tedavisi yok arkadaşlar. Balık işkence edersiniz. Kurtaramazsınız. Yani %1 olasılık vermiyorum. %1. Onun için protein dip yemi ya da inve ya da alabalık yemi, alabalığı tavsiye etmiyorum kesinlikle. Ya da dana yüreği yapıyorsunuz ya, dana yüreğinden sonra hemen tetra algiya ya da pro enerji. Algiya, pro enerji ya da seraflora. Yeşiller seraflora, kırmızılar daniçi. O da bir şey, yani bitkisel protein. Seraflora. Hemen arkasından bunu 2 gün vermeniz gerekiyor hemen. Yani dana yüreği ya da dip yemi verdikten sonra seraflora, tetra algiya ya da tetra pro enerji. Üçünü verin. Üçünü kesin verin. Balık dışkıyı yapsın. Dışkıyı yapmazsa direkt kabız iç parazit. Net. Bak size bir konu daha söyleyeyim. Tetra diskus, sera diskus bu. Bu bile, bak bu bile bununla verin. Bir dip yemi, bir diskus, bir yemi pardon, bir diskus verin, kabız oluyor. Taş çatlasın 15 günü var. 15 günü. Ha şimdi arkadaş diyecek ki ben bir senedir bununla besliyorum. Tetra diskus, sera diskusla. Tamam da sen çok az veriyorsun. At bana balığın formunu. At koca kafalı balığı yaptıysan bu yemle sana helal olsun. Eğer bu yemle balığın formu çok güzelse, bak dönmeye başlıyor. Hani akvaryum 150 litre 30 balık var. Hani yavru alamazsın falan muhabbeti var ya. Bak hemen döner. Anında döner. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar dikkat edin. Bu yem dahi bununla beraber verilirse kabızlık yapıyor. Bunu tek verseniz bile bazen sorun çıkarabiliyor. Yani bu Yunus'a kesinlikle Sera Tetra Diskus'un yanında bitkisel vermeniz gerekiyor. Kesinlikle. Yoksa kabız iç parazit, gözler şişer, köşeye çekilir, hızlı nefes alır. Ondan sonra benim balım ne oldu? Vay su değiştir, vay baktobora bas, yok ağızdan filagi ver. Arkadaş kurtaramazsın. Öyle bir şey yok. Balığın dış parazit gibi kolay değil. İç paraziti çok zor. İç adı üzerinde organları tutmuş. Sen buna bir tane ağızdan flag vermeyle zaten o çok yanlış bir uygulama. Zaten çok yanlış. Yani onun dozunu ayarlayaman, şeyini ayarlayaman, mideye direkt basıyorsun. Balık direkt stresten gidiyor zaten. Bas, akvaryuma koy, balık ölüyor.
Direkt kuyrukları beyazlaşır, simsiyah olur, ölür balık. Ölüyor çoğu. Ha, kurtarabilir misin? Belki şansına kurtarırsın ama bak %1 diyorum. İç parazit Yunus'ta. Diğer hepsinde de çok tehlikeli. Hepsinde. Mesela diskusta suyu 30'a çıkarıp Serabaktober kullanıyorlar. 3-4 güne belki kurtarıyorlar. Önceden görürsen. Ama Yunus da önceden göremiyor. Yunus son haddine kadar yem yiyor. Son haddine kadar yiyor, yiyor, yiyor. Ondan sonra tuvaletini yapamıyor. Balık bir anda simsiyah oluyor. Böyle oluyor. Ha, bu sakat balık mesela. Bunda bir sıkıntı yok. Yüzemiyor. İşte bu forma geliyor balık direkt. Şimdi bu streste yüzemediği için her gün böyle. Normalde Yunus'un rengi budur. Ama bu renge geliyor. Bunun için kum döşedim akvaryuma ya. Yeri sürünüp kanatları yırtıldıydı. Şimdi çok güzel. Yunus'un rengi budur arkadaşlar. Açık mavi. Budur. Benekli olmayacak. Benek olmayacak. Az bir şey benek olabilir. Strese girdim demektir. Çok az bir şey benek olabilir. Önemli değil ama bu şekil olursa aşırı stresliyim. Beni tehdit eden bir şey var diyor. Hastayım diyor. Bunun sonunda hızlı nefes alma geliyor. Hızlı nefes alma. Ve ondan sonrası da ölüm. İstediğiniz ilacı kullanın. Onun için Yunus iç paraziti hemen belli etmiyor diskus gibi. Diskus hemen yem yemiyor ama bu sonuna kadar yiyor. Bakın karnı çatlayacak doldurmuş. Yem atayım yine yiyor. Halbuki belki de iç parazit. Yani bu yeme dayalı. Kabızlıktan dolayı bağırsağında şişiyor bu yem. Bu yem bağırsakta toparlanıyor. Dip yemi ya da sizin verdiğiniz dana yüreği. Muhakkak bağırsakta toparlanıyor. Çünkü siz yapıyorsunuz. Bu tetra, sera yani adamlar 50-100 yıldır var. Bunların hangi formüllerde, hangi fabrikasyon ortamında milyar dolar harcayarak yapmışlar ki herhalde bizden iyi biliyorlardı değil mi yani bu işi? Biz ne yapıyoruz? Emmi şuradan bir yarım kilo kıyma ver. Bas içine sarımsağı. Tamam oldu yem. Ya öyle bir kolay değil. O etin içinde ne var? Balığa zararlı mı? Yararlı mı? Bir kere Yunus bitkisel bir balık arkadaşlar. Yunus etçil değil. Herkesin takıldığı konu bu. Yunus otçul bir balık. Siz kafa yapacağım diye proteini döşüyorsunuz tamam amen ama Yunus <laughs> otçul balık, otçul balık, etçil değil. Bir kere yanlışımız burada. Bunu dengeli vermeniz gerekiyor. Tamam proteinle yağ oluyor kafasındaki yağ. Haklısınız ama bunu sen basarsan proteini bitkisel bir balığa, otçul bir balığa, balık sonradan iç organları kaldırmıyor. Çünkü iç organları bunun o bitkisel otçul olarak yaratılmış Yunus. Sen buna proteini fazla dayayamazsın. Çok kıvamında vermen gerekiyor. Benim demek istediğim bu. Aslında bunu başta söylemem gerekiyordu size. Yani otçul bir balığa sürekli protein, dana yüreği veremezsiniz. Nerede lan dana yüreği? <laughs> Şey, inme. Veremezsiniz. Ondan sonra hep söylüyor. Yazık balıklara yazık. Kafa yapacağım diye balığı öldürüyorsunuz. Bu otçul. Tekrar söylüyorum. Bilmiyorsanız otçul balık bu. Etçil değil.
<clears throat> Onun için zaten karakterinden de belli. Bu dünyanın en uysal balığı. Tipini aldanıp gövdesini aldanıp şey yapmayın. Japon koyun Japonla yaşar. İstediğiniz balığı koyun, hiçbir balığa zarar vermez. Sarı prenses, mavi prenses, beyaz, ciklet. Ya lepistes bile koyun, çok aç bırakmayın, inan bir şey yapmaz. Bak lepistes. Acıkırsa kuyruğunu yer. Japon hiçbir şey yapmıyor. Japon'a hiçbir şey yapmaz. Japon bunu kovalar. Bu kadar uysal bir balık. Çünkü otçul. Etçil balık böyle mi olur? Koyun yanına bir astronotun, bir bilmem neyin, arovananın, bakın parçalıyor mu Challenger'ın anasını satar saniyede. Onun için herkes bunu etçil sanıyor. Basıyor proteini. Değil arkadaşlar, değil. Tamam yani bugünkü videom çok uzun oldu. Ama beslenme konusuna girince kabızlıktan çok balık öldürüyorsunuz. Forumlara yazıyorsunuz. Yazık, üzülüyorum. Çünkü çaresi yok. Hani sona kadar dinlerseniz ne demek istediğimi anlayacak herkes. Sorularınız varsa sorun. Anında cevaplıyorum gördüğüm anda. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.